Kimseden var mı bir haber?
Yok Ali abi. Kim mesela?
Mesela Ezel.
Yok.
Mesela Ramiz. Var mı ondan hiç haber?
Yok. Ondan da bir haber yok.
Tekin herif değilmiş vallahi. Bütün kaleleri kuşatmış içeriden. Bu herifle dövüşmek için ne yapacaksın biliyor musun?
Ne yapacaksın Ali abi?
Kimse sana ihanet etmesin diyorsan koçum, tek başına dövüşeceksin. Masanın altından çıkardım. Seni de mi almış lan ihtiyar? Çıkar lan ellerini arkandan. Lan mantıksız da değil. Kaç gündür tanıyorum lan ben seni. Babamın oğlu musun lan sen benim? Evimi bırakıyorum sana. Sırtımı dönüyorum.
Yanlışım var Ali abi.
Kaldır lan ellerini. Arkamdan gülüyor muydun lan? Bahar'a git derken. Gülüyor muydun lan arkamdan? Ben sana salak gibi güvenirken.
Abi yok.
Ulan Allah için benim halim de gülünecek hala. Eğer sen de hainsen ben bu alemdeki en büyük kekim herhalde lan. Vurayım lan seni. Çünkü ben zannettim ki sen de benim gibi bir şeysin işte lan. Ama insan kendini nasıl unutur lan Tefo? Benim gibi birine güvenmek akıl işi mi ha? O yüzden şimdi sen de gülüyorsan arkamdan benim. Sen değilsin olan benim olan. Sen söyle Tefo. Sen söyle kardeşim. Şimdi seni mi vurayım? Kendimi mi vurayım?